Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin on birinci videosu olan SwiftUI ile VStack, HStack ve ZStack konusuna hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hemen ufak bir hatırlatma yapıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geleneğimiz olduğu üzere hemen bir proje oluşturmakla başlıyorum Xcode'umu açıp. Xcode'umu açtım. Yeni proje oluştur dedim. iOS sekmesi altından app'i seçip Next dedim. Ve projeme bir isim veriyorum. Şöyle yapalım. Stack Bootcamp diyelim onun adına. Next deyip projenin dosyalarının kurulacağı yeri seçiyorum. Ardından Xcode'un kendine gelmesini bekliyorum. Xcode kendine geldi. Ben de o arada görüntüyü dark moda aldım ki sizlerin gözleri mahvolmasın gece izleyenler için. Şu panellerimi de düzenleyeyim. Evet, artık hazırız. Şimdi VStack, HStack ve ZStack konularına bakacağız. Bunları söylemiştik. Bu videonun amacı buydu. Arkadaşlar, stackler üç gruba ayrılıyor. Vertical stack, horizontal stack ve Z-stack olarak ayrılıyor. Şimdi peki ne işe yarıyorlar? Şimdi bildiğiniz üzere biz bir view'un içerisinde ilk olarak en dışta katmanda bir tane nesne tanımlayabiliyoruz. Örneğin VStack tanımlıyoruz veya text tanımlıyoruz, rectangle tanımlıyoruz, bir şeyler tanımlıyoruz. Ve bizim bundan sonrasında bunun içerisine artık tanımlamalar yapmamız gerekiyor ki birden fazla objeyi buralarda tanımlayabilelim. Şimdi bu yardımcı öğeler de bize aslında şu işlevi sağlıyor. Vertical stack dediğimiz zaman dikey olarak nesneleri, objeleri artık neyse onları alt alta sıralamamıza yardımcı oluyor. Horizontal stack ise bunları yan yana dizmemizi sağlıyor. Örneğin bakın şurada hemen hızlıca bir HStack yapalım. Bakın ikonum ve text'im hemen yan yana geldi. Z-stack ise bunları üst üste koymanızı sağlıyor. Şimdi birazcık örnek yaparak bunlara bir bakalım. Şimdi VStack ile başlamak istiyorum ben. VStack dedim ve içerisine rectangle'lar tanımlayacağım. Rectangle dedim. Hemen boyutlarını da ay- ayarlayayım. Frame diyeyim ve e, width olarak iki yüz, yükseklik olarak da iki yüz verdim ve bir de buna bir renk verelim. E, rengi ne olsun? Red olsun. YouTube kırmızısı olarak söylüyorduk. E, rectangle ikincisini tanımlıyorum. Yine e, frame tanımlayacağım. Width diyeceğim. Örneğin yine bu iki yüz olsun. E, rengi ne olsun? Rengi siyah kalsın ama şöyle yapalım. Fill deyip buna da bir renk atamış olalım. Black olsun. E, üçüncü olarak da rectangle deyip Frame'ini atayacağım. Width diyeceğim, iki yüz diyeceğim, height diyeceğim, iki yüz diyeceğim. Rengine de ne olsun? Nokta orange olsun örneğin. Şimdi gördüğünüz gibi vertical stack yani VStack bu üç nesnemi alt alta sıraladı ekranda. Peki ben bunu geldim ve dedim ki bu HStack olacak. Bunlar yan yana gözükecek. Bakın hemen hızlıca bana gösterdi. Z yaptığımız zaman ise tek bir objemi göreceğim. En üstte olan hangisi ise onu göreceğim. Çünkü neden? Bütün hepsinin boyutları aynı. Şimdi tekrardan bir VStack'e alayım. VStack'te merak edilen bazı şeyler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, ben bu VStack'teki boşlukları ayarlayamaz mıyım? Yani sıfır olmasını istiyor olabilirim veya daha fazla büyütmek istiyor olabilirim. Bunları nasıl sağlayabilirim? Arkadaşlar bunları sağlamanın güzel bir yöntemi var. Ben burada VStack'in yanında parantez açıp kapayıp spacing dersem, şuradakini kaldıracağım. Şu kısmı, content kısmını kaldıracağım. Çünkü bana aynısını zaten kurgulayacak. Spacing'e sıfır değerini verdiğim zaman bakın bütün boşlukları silecek ve istediğim görüntüyü elde etmiş olacağım. Veya ben burada daha fazla arttırmak istiyorsam elli diyebilirim. Bak, bakın daha da fazla olmuş oldu. Şimdi dilerseniz şöyle bir şey yapalım artık. Bir de VStack'in alignment özelliğine bakalım. Şimdi dolayısıyla ben bunları bir küçülteyim. Şuna örneğin yüz elliye yüz elli olsun. Burası da yüze yüz olsun. Şimdi vertical olarak bunlar ortadan hizalanmış bir şekilde geliyor. Peki ben buraya geleyim, alignment diyeyim. Yani şu şekilde geliyor. Center olarak geliyor. Ben bunu nasıl düzeltebilirim? Şöyle bakalım. Burada sanırım sıralama hatası var. Buraya ben, evet doğruymuş. Sıralama hatamdan dolayı kızıyor bana. Ee, alignment nokta center olarak geliyor. Bakalım şimdi hata gidecek mi? Evet, gitti. Peki ben bu center'ı leading olarak ayarlarsam ne olacak? Bunların bütün hepsi, bütün nesnelerim e, en sola göre hizalanmış olacak. Trailing yaptığım zaman da en sağa göre hizalanmış olacak. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Detaylı olarak inceleyecek olursak buradaki çerçeveyi açtığımızda aslında işin özünü anlamış oluyoruz. Buradaki alignment çerçeve içerisinde içerideki tanımlanan nesneleri hizalamamıza yardımcı oluyor. Bunun aynısını horizontal kısmında da yapabiliyorum. Şöyle bir temizleyeyim. Bu sefer alignment tanımlayacağım zaman ne yapmam gerekiyor? Ee, trailing veya işte leading değil de bu sefer top ya da bottom tanımlamam gerekiyor. Bakın top dediğim zaman bütün nesnelerim üstte hizalanmış oldu. Bottom dediğim zaman da bütün nesnelerim aşağıya hizalanmış oldu. Şimdi çok uzatmadan bir de Z stack'i görelim. Z stack neymiş bakalım. Örneğin bir tane rectangle ile başlayalım.
Ve bunun bir frame verelim. Diyelim ki width'i yüz olsun. Height'i yüz olsun. Şurada bir fill tanımlaması yapalım. Nokta red olsun. Sonrasında Z-Stack'in içinde olduğum için burada ne yapabilirim? Bir de VStack tanımlayabilirim. Aslında bir de dediğime bakmayın. Burada birden fazla tanımlama yapabiliyorum. Şimdi VStack tanımlayacağım. VStack içerisinde de rectangle'lar tanımlayacağım. Örneğin rectangle diyelim ve frame atayalım. Width elli, otuz olsun. Daha küçük olsun. Height otuz olsun. Sonrasında buna bir de renk atama işlemi yapalım. Fill diyelim ve e, blue olsun. Yine ikinci rectangle'ımı tanımlayacağım. E, burada bir frame tanımlayacağım. Width diyeceğim. otuz, height otuz dedim. Bu da siyah kalsın. Hatta bir de bunun altına HStack tanımlayalım. Ve bunun içinde de rectangle'lar tanımlayalım. Örneğin bu rectangle'da frame deyip e, width'ini otuz, height'ini otuz verelim. Yine bir rectangle daha tanımlayayım. Bunun da e, frame'e width otuz, height otuz olsun. Bakın bir arada kullanmaya başladık ve bunu anlamaya başlayacağız şimdi. Şimdi hepsine birer renk verelim ki örneğin bu da yine bir e, blue olsun. Bunlar da orange diyelim. Fill nokta orange. Evet, şurayı birazcık büyütmek istiyorum. Kırmızı alanı birazcık büyütmek istiyorum ki bunlar tam sığsın, düzgün gözüksün. yüz elliye yüz elli diyeceğim. Şimdi şunu yapacağım. Şimdi vertical stack ve e, horizontal stack'i daha iyi anlayabilmek için bu vertical stack ve horizontal stack kodlarına birer renk ataması yapacağım. Birer background ataması yapacağım. Şimdi vertical stack'in kapandığı yer burası. Dolayısıyla ben burada gelip background ataması yapabilirim. Bakın gördüğünüz gibi hemen e, vertical stack'in çerçevesinin içi bembeyaz oldu. Bir de e, horizontal stack için renk ataması yapalım. Ve buna da diyelim ki örneğin pink olsun. Daha canlı bir şey olsun. Cyan olsun.
Gördüğünüz gibi hemen buranın da arka planı değişmiş oldu. Şimdi az önce kullandığımız kodları burada da kullanabiliriz. Örneğin e, VStack'te bir alignment tanımlaması yapabilirim. Alignment için ne yapacağım? Geleceğim buradan örneğin nokta top diyeceğim. Ve içerideki tüm öğelerimi yukarıya taşımış olacak. Keza aynı şekilde e, vertical stack için de bunu kullanabilirim. Örneğin yine burada bir alignment tanımlaması yapıp e, leading verebilirim. Hatta ne yapabilirim? Gelip burada spacing'i de ayarlayabilirim. Ona da örneğin yirmi diyelim. Bakın bir tık daha büyüttü. Aradaki boşlukları arttırdı. Bir tık daha derinine inecek olursak şöyle bakabiliriz. Örneğin burada bir rectangle var, değil mi? Bu rectangle bu. Hatta şunları farklı renkler yapalım. Bu bir pink olsun. İkinci rectangle'ımız blue. Buradan sonra da bir otuz verecek. Üçüncüsü ise hstack. Hstack'te neydi rengi? Maviydi. Bakın onunkini de otuz olarak belirledi. Bir de e, gelin hstack için de aynı şeyleri yapalım. Burada alignment tanımlaması yapalım. Buraya diyelim ki örneğin bottom olsun. Ve şuradaki kısmı silmek istiyorum. Evet. Buraya da spacing ataması yapacağım ve diyeceğim ki otuz olsun. Bakın aralığı açtı. Artık daha büyük bir aralığımız var. Şimdi dilerseniz bir örnek daha yapalım. Ee, bu örnekte de şunu görmek istiyorum. Ee, iki farklı yöntemle aynı görünümü elde etmek istiyorum. Nasıl yapacağız yani onlara bakacağız. Farklı farklı yollardan e, nasıl bir görünümü elde edebiliriz ona bakacağız. Şimdi kodlarımı bir temizledim. Ve sonrasında hemen bir VStack oluşturacağım ki bunları hani e, iki şekli de alt alta görebileyim. E, bir tanesinde şunu yapmak istiyorum. Bir tanesinde yeni yöntem olan ZStack kullanmak istiyorum. Ve bu ZStack'in içerisinde bir circle tanımlayacağım. Bu circle'a bir frame vereceğim. Diyeceğim ki genişliği yüz, yüksekliği yüz olsun. Sonrasında bunun üzerine bir text koymak istiyorum. Ve e, burada da YouTube yazsın örneğin. YouTube yazalım. Bu circle'a bir de fill verelim. Nokta fill. E, nokta red dedim ve kırmızı yaptım. E, yazımı da aynı şekilde beyaz yapmak istiyorum ki YouTube konseptine uygun olsun. Şimdi bakın burada bir nesne artık oluşturduk değil mi? İşte kırmızı arka planın üzerinde bir e, yazı var. Beyaz bir yazı var.
Peki bunu başka nasıl yapabiliyorduk? Text ekleme dersinden hatırlayacağınız üzere bir tane text verebiliyordum ve buraya örneğin yine bir YouTube yazayım. Buraya yine bir e, foreground color'la e, nokta white diyebilir ve sonrasında ise background tanımlaması yapabiliyordum. Önceki dersten de hatırlayacağınız üzere şöyle bir şey vardı. Background'ın parantezleri içerisine ben bir nesne tanımlayabiliyordum. Dolayısıyla geldim burada circle'ımı tanımladım ve dedim ki bu circle'ımın boyutu, e, frame'i, genişliği yüz, yüksekliği yüz olsun dedim. Bakın hemen yine şeklini aldı ve buna da fill olarak red tanımladım. Hop, aynı şekli elde ettim. Bunları daha rahat görebilmek için ne yapabilirim? Buradan hemen bir spacing verebilirim. Spacing'e de elli verelim. Örneğin şuraları bir silelim. Sadece spacing kalsın. Bakın iki görseli, aynı görseli daha doğrusu farklı farklı yöntemlerle yapmış olduk. İkisi de işinizi görecektir arkadaşlar. Peki bir tık daha böyle artık e, profesyonel hayatta neler görebiliriz, ona da bir bakalım isterseniz. Örneğin bir tane e-commerce uygulaması yapıyor olalım. Yani bir e, e-ticaret sitesinin bir mobil uygulamasını yapıyor olalım. Ve e, orada bir sepet butonumuz olsun ve sepette kaç tane ürün olduğunu gösteren bir ikon tarzı bir şey tasarlayalım. Bunu nasıl yapacağız? Evet, az önce Xcode'um hata verdi. Dolayısıyla e, kapatmak zorunda kaldım. Şimdi tekrardan kodları yazacağım. E, image demiştik. Burada bir system name ile e, kart tanımlaması yapmıştık. Ve yapacaktık. Şurada bir circle tanımlaması yapacaktım. Buna da diyecektim ki bunun frame'e e, width'i yüz olsun. Çok büyük oldu. Width'i yüz değil, elli olsun. Height'e elli olsun. E, ve bunun yine bir rengi olsun. O da YouTube kırmızısı dedik. Ardından ben buradaki sepet ikonunun da rengini ayarlamak istiyorum. Ee, bunun için ne yapmam gerekiyor? Foreground color vermem gerekiyor. Ee, o da nokta white olsun. Hemen görselim şekline büründü. Şimdi bir de buraya bir overlay ekleyeceğim ve içerisine yine bir circle tanımlaması yapacağım. Diyeceğim ki bu circle e, frame'i daha küçük bir şey olsun ki üst taraflara konumlandırabilelim. E, otuza otuz olsun örneğin. Ve bir overlay tanımlayacağım ve içerisine text yazacağım. O da örneğin üç yazsın. Burada bir fill tanımlaması yapalım. Rengi farklı bir şey olsun. Diyelim ki purple olsun. Sonrasında burada bir adet e, tanımlama yapmam gerekiyor. Alignment vereceğim. Diyeceğim ki örneğin nokta top trailing olsun. Butonları birazcık daha büyütebiliriz. Bunları örneğin yetmiş beşe yetmiş beş yaparsak daha hoş bir hal alacak. Ve hatta e, burada font olarak da e, large title kullanabilirim ki e, ikonun bir tık daha büyüsün ve hoş bir görünüme sahip olsun. Ardından text için de bir color verelim. Onu da white yapalım. Şık bir buton tasarlamış olalım. Evet sevgili dostlar, bu derslik bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olduysa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.